Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ömer'in doğum gününe geldik bugün.
Minecraft temalı bir doğum günü.
Ömer doğmuş. Minecraft. Oley oley yaşasın. Ne kadar güzel konsept yapmışlar, gördünüz mü?
Oo, burada dinamitler var.
Dinamit, evet, süper.
TNT.
Oo, dinamitlere bakın. Harika görünüyor. Bakın bir pastaya bakalım mı çocuklar? Fatih Selim gelin.
Bu arada burayı yakınca
Heh.
Aa, pastaya bakın.
bonibonlar
Gel, gel bakalım Enes.
Altın zırhlı Steve.
Göremiyoruz seni Enes, şu tarafa bir geçer misin bakalım, bize anlat ne varmış?
Bakın bu altın zırhlı Steve.
Ne?
Altın zırhı var.
Aa,
Evet, diğeri
Evet.
gerçekten mi?
normal Steve.
Bu da normal Steve.
Başka?
Aa, bakın Creeper var burada. Burada TNT.
Creeper. Ay yaşasın, ne kadar güzel.
Şu siyah adam da o da Enderman.
Bu da Enderman.
Aa, gerçekten mi?
Bu da demir kılıç.
İnanamıyorum. Yusuf bu tarafa gelsene teyzeciğim, Enes abinin tarafına.
Aa, bakın Creeper ve Steve'li bardaklar.
Gel. Ne? Evet, çok güzel içecekler.
Evet. Harika.
Harika.
Aa, bakın
Enes arkana dikkat et, pastaya teyzeciğim düşmesin. Ve Hamza Arda.
TNT'li
Bugün Ömer doğdu. Ne düşünüyorsun teyzeciğim?
Çok mutluyum onun hakkında.
Abisi, Ömer'in abisi Hamza Arda. Bakalım.
Bir sürü de hediye var.
patlamış mısın?
<gasps> Popcornlara bak. Kim yemek ister? Hadi birazcık yiyelim, hadi azıcık. Azıcık yiyelim mi? Hadi yiyelim azıcık çabuk. Kimse görmeden yiyin.
Bu arada bu patlamış mısırları biz yaptık.
Ay. <laughs> Ay yaşasın, her şeyi de siz yapmışsınız, inanamıyorum. Betül teyzen geliyor. Hemen saklanın. Kaçın çabuk. Popcornları yemeyin. <laughs> Daha parti başlamadı. Bakın nereye saklandı Yusuf. Enes'le Hamza Arda oraya saklandı. No sonra Ömer nereye saklanmış? Ömer balonların arkasına saklanmış. Saklanın saklanın çabuk. Betül teyzen geliyor, görmesin. Daha pastamız tamamlanmadı. Nasıl partideki her şeyi yediniz diyecek. <laughs> Saklandılar, gördünüz mü? Galiba yok kimse, çıkabilirsiniz.
Tamam.
Yaşasın. Ama bir şey söyleyeceğim. Buraya bir gelin bir dakika. Şimdi popcornları bir bırakın da hediyelere bir göz atmak ister misiniz hep beraber? Şimdi hangi hediyeler kimin?
Aa, bu hediyeleri kim almış?
Biz aldık biz.
Mavi hediye. Mavi hediyeler Yusuf'tan.
Bunları da Fatih Selim.
Aa, sen mi aldın Fatih'i?
Evet. Kırmızılar Fatih Selim'den geldi. Ve bak
Hayır, benim.
Açmayalım, açmayalım.
Enes bir şey söyleyeceğim. Şu yerde var ya bu hediyeler. Bak şu 3 tanesi Fatih Selim'in, şu 2 tanesi de Yusuf'un sürpriz hediyeleri.
Vay, ne kadar güzel.
Yani onlara da sürpriz var. Ömer'e çok fazla sürpriz var.
Harika.
Yaşasın.
Oo, balonlar da Steve ve Creeper'dan
Çok güzel.
Ne kadar güzel değil mi? Yeşil balonlar. Sonra şöyle bir fotoğraf çekelim mi sizi hepinizi? Beraber şöyle durun bakalım. Yan yana durun. Fatih Selim sen de gel. Doğum günü hatırası yapacağız. Fatih Selim mısırları bitirdin ama ya.
Fatih Selim boş ver mısırı, gel buraya.
Gel. Gel gel, yeter artık, çok yedin. Gel anneciğim. Koş koş koş. Şimdi fotoğraf çekeceğiz sizi. Ve doğum günü partimiz biraz sonra hediyeleri açarak devam edecek. Bakın bana, bakın bana, bakın bana çocuklar. Doğum günü partisinde hediye açmak mı istiyorsunuz? Önce pastayı kesmek mi?
Hediye.
Hediyeleri açmak. Yaşasın! Oley! <laughs> Hediyeleri açacağız biraz sonra.
Hediye.